Saray Muhallebisi. Malzemeler: bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir yumurta sarısı, yüz gram tereyağı, bir su bardağı un, iki yemek kaşığı un, altı adet çilek. Tencereye tereyağımızı alıyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Çırparak karıştırıyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Vanilyamızı ekliyoruz. Yumurta sarısını hızla çırparak ilave ediyoruz. Muhallebi kıvamına gelince ocağı kapatıyoruz. Muhallebimizi bardaklara alıyoruz. Üzerini süslemek için çileğimizi hazırlıyoruz. Üzerine fındık serpiyoruz. Ve son olarak çileğimizle süslüyoruz. Saray muhallebisi hazır. Afiyet olsun.